Burası tehlikeli mi? <laughs> Ağır vasıtaların ağırlıkta olduğu bir bölgedesiniz.
Sesim gelmiyor ki, geliyor mu?
Geliyor tabii, niye gelmesin?
Vay be.
Gayet güzel geliyor.
Aa, minik Erdem hoş geldin.
Merhaba, ağabeyim Büyük Erdem bugün izinli.
İyi olmuş, o biraz yaşlanmıştı. Senin gibi genç bir dimaya yer vermesi daha güzel oldu.
Tıfıl mı?
Tıfılizasyon.
Evet, çok teşekkür ederim. Sevgili dinleyiciler ve çok değerli Power TV izleyicileri, işte aynı anda yayında olan ya da diğer adıyla senkronize yayın yapan Güzide programımıza başlamış bulunuyoruz. Hoş geldiniz. <laughs> Çünkü artık
Ben de senkronize yayında <laughs> Formula 1 izliyorum.
Formula 1 değil ki o.
Ne?
Eğer yarışsa bu tır yarışı falan. Çünkü kafanı bir o tarafa bir bu tarafa çeviriyorsun. İki yönlü olmaz.
Çok uzak, çok uzaktalar. Ben döndürene kadar adam oradan dönüyor, süratle geliyor, bu tarafa gidiyor.
Wow, ne kadar süratli.
Yeah.
Bugün Cuma günü olması itibariyle sevgili dinleyicilerimize özel bir program hazırladığın söyleniyor Cenk'ciğim.
Evet, ben İngiltere'ye gittim geldim. Gerçekten çok güzeldi.
<laughs> Bugün bize Londra'dan bildirecek misin?
Yok, bildirmeyeceğim.
Niye?
Gerek yok, aynı. Yani
Ha oradan bildirmişsin, ha burada konuşmuşsun.
yurt dışında Avrupa'da ne varsa ülkemizde de var sevgili izleyiciler. Yani hiç gerek yok oralara gitmeye.
Üstelik oraya gidip oradan bir de programımıza bağlandığınız zaman yani aynı şey. Ha buradan mikrofonla konuşmuşsunuz, ha oradan mikrofonla konuşmuşsunuz.
Yani hani ben şuraya gitsem bak oradan bağırınca sesim geliyor mu desem biraz daha şey olur, hani heyecanlı olur. Şimdiki
Yani hiç oraya gidince ses değişmiyor.
<laughs> hayret bir şey.
Teknoloji değişmiyor. Mikrofon aynı mikrofon. Yani ne gerek var sevgili izleyiciler? Neyse bugün <laughs> ne sormuşuz dinleyiciler?
Şimdi
Yani gündemi biraz değiştirelim.
önemli olan o yüzden oraya geleyim dedim.
<laughs> Evet.
Rüzgara karşı durduğunuzda suratınızın alacağı şekli fotoğraflayıp gönderirseniz programımızın anora ünvanını kazanabilirsiniz.
Ünvan değil, unvan.
Ünvan. Fakat burada şöyle bir durum var. Kendi fotoğrafınızı ve suratınızın şeklini falan dediğimizde bütün Cıvıkır ve Facebook kullanıcıları tırsıyor ve gönderimlerde bir azantıya düşüyoruz.
Azantı o halde şöyle yapalım istersen. Sadece suratlarını değil, efendim kollarını, bacaklarını falan da çeksinler.
Hayır, yani siz şuranızı buranızı çekin falan değil. Yani bir arkadaşınızın şurasını burasını falan çekince hemen gaza gelip en yakındakilerini çekiyorlar.
Zaten yani mesela bakın bir arkadaşımız kendi fotoğrafını göndermiş. Metin Doğan. <laughs> Şunu yayına alabilir miyiz? <laughs> Yani ne kadar sevimli bir yeretik.
Evet. Bir de yine benim fotoğrafımı falan göndermeye çalışanlar var. Şu benim fotoğrafımı ver bakayım şunu.
Senin fotoğrafın o, sen değilsin ki, bu bir garip yaşam. Ben yani sana yakıştıramıyorum bu fotoğrafı.
Onun üstünde bir tane var. Onu da göster.
Bir dakika dur, daha henüz bundan bir çıkayım da.
Öyle çabuk olmuyor mu bu işler?
Bu musun sen?
Kimmiş o? Bakayım. Hayır, bu ben değil. Aa, biri kendini çekmiş.
Biriken.
Facebook mu bu?
<laughs> Facebook şu an gösterdiğim, evet.
Ha.
Bakınız yine bu da sizin bir küçümal zamanınızdan kaldı.
Esnerkenki halim, evet.
Esnerken değil, rüzgar gelmiş suratınıza.
Yok canım, bildiğin esniyorum.
Tebrikler. Peki şu siz misiniz?
Hayır ama gerçekten güzel bir Photoshop.
Photoshop değil bu dövme. Arkadaşımız güzel bir dövme yaptırmış. Eğer
Öyle dövmeyi biraz zor yaptırır.
niye acıtır mı?
<laughs> Acıtır.
Evet, yani sonuçta şimdiye kadarki sevgili arkadaşlarımız içerisinde pek birinciliği anoraklığa layık dostumuz bulamadım.
Facebook'ta değil de Cıvıkır'da var bak bir tane DNCR diye benim resmin üstündeki arkadaşı göster. Zira oradaki hayvan dostumuz hakikaten suratını Lodos'a vermiş gibi.
Cıvıkır'da mı? Low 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 your dose diyorsun.
Low low Lodos boats.
Bakayım söylediğin doğru mu? Kim, hangi arkadaşımız dedin?
DNCR.
DNCR diye bir dostumuz yok burada.
Hadi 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 50 saat şimdi alacağım o kabloyu oradan ha.
Kusura bakma. Hani nerede? Yok, görmedim öyle bir şey. Aa, benim fotoğrafım.
<laughs> Evet, felaket yazık.
Evet, göremedim kendisini, bakayım.
Çık yukarı çek. Yukarı daha yukarı.
Yukarı derken şu mu?
Heh.
Bu iğrenç, iğrenç bir fotoğraf.
Şimdi onun o benim <laughs> dediğim fotoğraf.
Şu var.
İşte bu birinci olabilir. Şimdilik birinciliğe en yakın bu. Zira dikkat edersen yanaklardan şey alıyor.
Ama zaten arkadaşlarımız yine kendi suratlarını çekmemiş.
Ama kendisinin çekmiş olması lazım bu fotoğrafı bu hayvancağızın.
Bir de bu hayvancağız arabanın camından kafayı çıkardığı için şuradaki sevgili kulağı da bayağı bir içeriye hava almış. Kapatamıyor kendisi.
Evet.
Ne yapalım bakalım, program sonunda göreceğiz kim anorak kim değil.
Bakalım içeride 670 kişilik ekibimiz çalışmayı sürdürüyor hala. Deneyler devam ediyor.
Evet. Bir piyano komandosu musunuz?
Teşekkür bir borç biliyorum. Mavi bereli piyanistim. Hoş geldin.
Hoş bulduk hocam. Hayatınızı bana borçlu olduğunuz bölümümüzden bir kuple dinlemiş olduk.
Neden? Normalde 2,5 metre yüksekliğinde olan bu taburem senin sayende mi aşağı doğru çekildi?
Evet, yani benim yüceliğim sayesinde karşımda küçüldünüz.
Yücelik mi? Yani olsa olsa ne bileyim 50 santim filan mısın yani?
<laughs> Hocam. Sevgili dinleyiciler, epilepsi elleriyle aynı melodiyi defalarca çalmış bir insan. Bu konuda kırılamayacak bir rekorun sahibi. Sevgili salon beyefendimiz Cenk beyefendi. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İşte adab muaşeret kurallarıyla yine insanları aydınlatmayı sürdürüyoruz.
Tebrik ediyoruz.
Pek çok insan adab muaşeret nedir onu bile bilmiyor günümüzde.
Cahil insanlar.
Evet, unutulmaya yüz tutmuş kurallardan bazıları bunlar.
Bugün yine unutulmaya yüz tutmuş kurallardan birini bizlere söyleyecek misiniz hocam?
Söyleyeceğiz tabii ki, yine adab muaşeret kurallarında gittik. Bir kokoreççiye oturduk. Bu yarım ekmek arası kokoreçimizi <laughs> söyledik. Burada bu kokoreçi
Evet, kokoreçi de adam muaşereti olur mu demesin dinleyicilerimiz, değil mi?
demesinler, alt tarafı kokoreç denmesin. Şimdi kokoreç biliyorsunuz pütürlü ve kolay dökülen bir yapıya sahiptir.
Pütürlü, <laughs> pütürlü derken pardon.
Yani full bütün kokoreç adam alıp oraya sermez yani.
Yani <laughs>
Onu güzelce çata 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 şeklinde sac da yaptıysa özellikle domates ve biber yardımıyla doğrar.
Kekik, neyin?
Keki sonradan üstüne ekler. Acı ister misin abi diye sorduğunda sizi bir ürperi alır.
Yok, genelde isteriz. Zira acısız kokoreç, kokoreçsiz ekmeğe benzer.
Şiire yeni başladınız sanırım.
Az evvel.
Şimdi kokoreçin deniyor hocam diyorlar. Isırıyoruz fakat ısırdığımız zaman buralardan fakat neresi olduğunu tam anlamadığımız yerlerden pıtı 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 yerlere küçük kokoreç parçaları.
Evet, Allah Allah, o kadar da kendimi korumaya aldım. Nereden döküldü bu, ağzım mı delik falan diyen esprili dostlarımız vardır.
Evet, yanağım mı delindi sorusuyla çok sık karşılaşıyoruz kokoreççilerde. Hayır tabii ki. Şimdi eğer diyelim ki yarım ekmek arası söyledik. Yemeden önce biçiminde
<laughs> Santrifüj etkisiyle. <laughs>
evet elektrik süpürgesi efekti dediğimiz efekti yaparsak düşmeye hazırlanan parçalar ağzımıza doluşacaklardır ve orada yani ekmeksel kısımda henüz düşmeye hazırlanmamış parçalar kalacaktır.
Vakum tekniği diyoruz değil mi buna?
Evet, evet.
Vakumlama. Peki o sırada diye bu kenardaki düşmeye hazır kokoreçler diye boğazımıza ya da nefes borumuza kaçma ihtimali.
İlk etapta olabilir ama daha sonra alıştıkça ve tecrübe kazandıkça, ustalaştıkça bu tarz kazalar olmayacaktır.
Tecrübe kazandıkça.
Şimdiden boğazına kokoreç kaçan dostlarıma buradan selamlarımı gönderiyorum.
Şifalar diliyoruz.
Evet.
Peki bu sevgili kokoreçimiz yani yarım ekmekten aşağısı delikanlıyı kurtarmıyor bildiğim kadarıyla.
Tabii ben çeyrek istiyorum dediğinizde zaten kokoreççi abimizin
<laughs> Zavallı tıfıla bak.
<laughs> falan diye gülüştüğünü ve biraz da size nazire olsun diye o çeyrek ekmeğin içini kocaman bir şekilde o çeyrek ekmeğin üzerine koyarak size dayadığını fark edeceksinizdir.
Evet, ayrıca eğer böyle masalı falan oturulan bir yerdeysek biz çeyrek ekmek <laughs> kokoreç istediğimizde masalar da böyle önce birbirlerine bakıp sonra bize doğru bakarak için için gülümseyeceklerdir.
Tabii ki zaten ben tam ekmek arası bir kokoreç alayım diyen dostlarımıza gösterilen saygı da gözden kaçmayacaktır.
<laughs> Gerçekten kokoreç raconunu bizlere çok güzel sergilediniz.
Görevimiz.
İşte kokoreçin adab muaşereti sevgili izleyiciler ve dinleyiciler.
De burada.
Önce bir indir şu ayaklarını masanın üzerinden. Umarım esprimi beğenmişsindir Cenk.
Beğendim ben de, bütün ayaklarımı indirmem biraz süre aldı. Sen bu espriyi nasıl buldun?
<laughs> Gerçekten yani beklediğim bir espri. Merhabalar sevgili izleyiciler ve sevgili dinleyiciler. İşte Suffocated Press Haber Ajansı'nda sizlerle birlikteyiz ve son derece önemli haberleriyle gündemi belirleyen, gündeme bomba gibi düşen gündem damgası ve mührü sevgili Cenk telefon attığımızda. Cenk'ciğim merhaba.
Alo.
Cenk'ciğim seni biraz methettim bugün dinleyicilerimize. Umarım yüzümü kara çıkarmazsın.
İyi ettin, doğru ettin. Yani çünkü ben de yorgunum ama gerçekten bu büyük bir mutluluk aynı zamanda. Buradan tüm sevenlerime sevgilerimi gönderiyorum. Zira 37 yıllık rekoru az evvel kırdık.
Ne rekoru kırdınız ya?
En uzun mesafeli uzun rekoru.
En uzun mesafeli...
Ne uzun mesafe, uzun şey rekoru, yani uzun rekoru derken insan olarak değil de yani en uzun mesafeli yolculuk rekoru, uçuş.
Kaç saat dedin?
37 yıllık yani 37 yıldır kırılamıyordu bu.
37 yıldır uçuyorsun yani.
Hayır hayır, 37 yıldır kırılamıyordu.
Kırılamayan ha.
Ben bir tane Rus arkadaşımla kırdım.
Neymiş bu?
138 saat 45 dakika havada kaldık.
Allah Allah.
Ha.
Nasıl oldu bu? Balonla mı?
Balonla 8381 bin kilometre kat etmişiz. Ben tabii ona bakmadım bir yerden sonra artık. Yani insan uçunca bir acayip oluyor insan. O manzara, o güzellikler, o peri bacaları inanılmaz.
<laughs> Peri bacalarına kadar da geldiniz. Tebrik ediyorum. Peki
Dile kolay 8381 kilometre.
evet, gerçekten dile bile kolay değil aslında. Dile de zor.
Yani 137 saattir havadayız gerçekten. Biraz yorgunum, o yüzden kısa kesebilirim.
Yok, kısa kesme bir dakika, bu balonunuzu şey yapacağım, göstereceğim şimdi televizyondan.
Buradan herkese çok...
Bir evet, şu an balonu görüyoruz, bu yırtık pırtık bir şey yani, bununla hiçbir yere gidemezsin gibi duruyor.
Ha. Tabii o kadar uzun uçunca ki Pasifik Okyanusu'nu geçtik. Orada biraz acayip esiyor tabii Pasifik'te. Şimdi tabii Türkiye'de de lodos fırtınası olacakmış filan. Yani düşün Pasifik'te nasıl esiyor tepede balonla.
O yüzden mi indiniz ya, yeter keselim şimdi lodos fırtınasıyla falan başımıza iş almayalım falan mı dediniz?
Yani şimdi biz Japonya'da Saga bölgesinden yola çıktık. Pasifik Okyanusu'nu geçtik falan ama nasıl geçtik ne sen sor ne ben söyleyeyim. Yani film olur öyle söyleyeyim.
Peki kaç kişiydiniz balonda?
İki, ben bir de Amerikalı arkadaşımla beraber.
Allah Allah ya, delisiniz herhalde ya, gerçekten akıl işi değil.
Evet. Deli değiliz ama yani rekor kırmak uğruna.
Şu balondan aşağıya yeşil bir şey sarkıyor. Sen ne öyle o şişme şey mi, balon oyuncak falan, onlarla mı izleyicilere mi sallıyorsun? Ne yapıyorsun o sırada?
Ne o, hangisi kameradır? Yani bir sürü kamera vardı oradan buradan Serkan, bunları hep kaydedelim diye de.
Ha, anladım. Yani seni de görebilseydik balonun içinde güzel olurdu.
Ben pek çıkmamışım da. Ha, yok ben yani açıyı yanlış yapmışız, pek çıkmamışım. Sen de pek gözükmüyorsun zaten. Senin de açı yanlış galiba.
Ben balonda değilim ki.
Evet, televizyondasın, daha da iyi seninki de. Böyle yani bu haberi verecektim. Çok teşekkür ediyorum buradan bütün hayranlarıma. Bu rekoru birazcık zor kırar diğer baloncular. Buradan meydanımı da okuyayım.
Evet, <laughs> meydanını güzel okudun ama baloncular derken yanlışlıkla balonculara meydan okuman küçük çocuklarımızı, mini mini yavrularımızı üzmüştür diye düşünüyorum.
Yok hayır, yani büyük balonlarla uçan, küçüklerle uçamazlar zaten. Evde denemesinler yani.
Anladım. Peki çok teşekkür ediyoruz Cenk'ciğim bu dandik haber için. Biz de yedik yani, sanki dün burada bizle yayında değildin. Sanki dün abuk subuk haberlerden bahsetmedin, balondaydın.
Dün balondan bağlandım. Balondaydım. Balondan bağlandım. Yani orada fotoğrafım da gözüktü zaten ekranda. Yani atıyorum unutmuşum canlı yayın heyecanı.
Peki niye söylemedin? Tamam peki, neyse, tamam, hadi Cenk'ciğim görüşmek üzere. Çok teşekkür ederiz bu harika haberden dolayı.
Eyvallah. Çok çok seviyor. Herkesi çok seviyorum.
<laughs> Tamam, iyice havaya girmişsin.
Fransa algleri, İsviçre algleri.
Şimdi şöyle bir totem yapayım, sakal kaşıyım.
Bilgi bölgesi.
Önce ben konuşmam.
İmpranto.
Ama olmaz ki böyle beni bekleyip.
Ama yani sabrını ölçüyor, bu bir sabır meselesi.
Sabır da yani radyodaki dinleyicinize böyle şeyler yapılır mı?
Konuşmayacaksın ki imprantoyu yemeyesin. Canım sana ne, o bizim dinleyicimiz. Sen yarışmacısın, yarışmacılığını bil.
Yani
Zaten o yüzden benden önce konuşunca impranto yiyorsun.
işte resmen beyninizin %10'unu kullanıyorsunuz.
<laughs> Evet, senden 10 kat daha fazlasını kullanıyorum. Senden. Cenk'ciğim hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsın? Umarım daha girişte sinirlerini hoplatmayı başarmışımdır.
Teşekkür ederim. Yo, benim sinirlerim o yani sakin bir şekilde. Çünkü beni bilerek sinirlendirdiğinizi anladım.
<laughs> Tebrik ediyorum. Bilgi bölgesini nasıl buldun? Yeni dekorudur efendim.
Biraz tehlikeli bir bölge gerçekten. No trespassing yazısını gördüm.
Trespassing.
Ondan sonra yani no passing deseydiniz de yeterdi.
Forbidden Zone yazısını gördün mü?
Kim o Bidenzon?
Forbidden Zone için. Forbidden Zone.
Evet, ben de hani o şey kim o diye merak ettim ister istemez.
Evet, <laughs> neyse. Herhalde sinirin yatışmış, heyecanın geçmiştir. İstersen yarışmamıza girelim ufaktan, ne dersin?
Girelim.
Sorumuz şöyle. Gelip geçici istek hangi kelimeyle ifade edilir?
Kişi istek. Ring seferim yapıyor.
Deranzo. Hayır, gelip geçici istek yani bu büftek veya <laughs> ona benzer bir şey değil.
Anladım da yani geliyor geçiyor, sonra ne oluyor? Biz arkasından mı bakıyoruz? Tüh, keşke gitmeseydi miydi falan.
Geliyor geçiyor. Keşke gitmeseydi. Bu isteklerim de çok gelip geçici oldu. Hiç gelip kalmıyorlar falan gibisinden.
Evet.
İstersen Huşeynilerine geçebilirim ama aklında bir şey varsa söyle.
Geçelim. Aklımda bir şey var, patates cipsi.
Hayır, sorumuzla ilgili bir şey varsa dedim.
Ha, onunla ilgili yok, hayır.
Gerçekten aç bir insansın. A. Heves.
Heves. Bilemedim.
Hevesi zaten bunu bilmeyeceksin. Bu bu değil mi onu söyleyeceksin. Soru bu değil.
Bilemiyorum. Yani diğerlerini de duymam lazım diye.
B. Tutku.
Tutku. Tutku bir tür yapıştırıcı.
Tutku evet. Ya sıvı tutku ve katı tutku.
Ay bu onun tutkusuydu diye.
Ahşap tutkusu. Evet, devam edelim.
Bu olabilir.
C. Hayret.
Hayret. Bu bir şeye hayret. Yani hay senin reddetmene gibi.
<laughs> Anladım. Ve D. Tevazu.
Bunu hiç bilmiyorum.
Ben bir tür hayvanat bahçesi dersin diye düşünmüştüm.
Yani olabilir de tevazu, teva. Teva ne demek? Yani muhteva vardır.
Her terte teva.
Her terde teva.
Evet. <laughs> İstersen bir tanesini ya da şumşin vereyim.
Yani ya çekileceğim. Çekilmekle tutku arasında bir yerdeyim.
Şumşin verebilirim istersen.
Alayım.
Kararını kolaylaştırmak için. Şumşin. Evet, şumşin ve geriye A heves, B tutku kaldı.
B tutku demek istiyorum.
Böylece çekilmemiş oldun. Tebrik ediyorum.
Evet.
Al sana tutku. Doğru cevap heves olacaktı. Bu kadar yaklaşıp bilememek daha bir acı olsa gerek. Nasıl, şiirimi beğendin mi?
Evet. Güzeldi. Güzel bir hevesti.
Çok teşekkür ederim.
Cümlede de kullandım aslında.
Cümlede de kullandım. Biliyormuşsun aslında ama işte insan heyecandan aklına gelmiyor değil mi?
Beynimin alt kıvrımlarında gizlenip kalmış.
Beynin mi? Kıvrım mı? <laughs> Teşekkür ediyorum Cenk'ciğim. Hoşça kal.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Sanıyorum CENK ERDEM Pazarlama'nın uzun yıllar önceki bir kaydıydı. Demin dinledik.
Evet, evet Cenk.
Evet. İlk neyi icat ettiğimizdeki bir kayıttı.
İlk sanırım sevgili şemsiyeyi icat etmiştik, bilmiyorum yani. O dönemler o kadar eski ki 1100'ler.
Evet, CENK ERDEM Pazarlama hayatınızı inanılmaz derecede kolaylaştırmaya devam ediyor sevgili izleyiciler.
Artık o zor ve zoraki günler, hayatın sizi bezdirdiği günler çok gerilerde kaldı sevgili izleyiciler. Artık hayatınızda CENK ERDEM pazarlama var.
Artık hayatın sizi bezdirdiği o çok eski yıllara dönmek istiyorsanız bir sonraki sapaktan sola doğru dönün. Ne kadar bakın.
Sonra tekrar bir sol daha yapıp geriye gidin sevgili dinleyiciler ama eğer CENK ERDEM pazarlamayla kalmak istiyorsanız zorlukları unutun. Bırakın biraz da hayat sizden bezsin. Umarım sloganımı beğenmişsinizdir Cenk'ciğim.
Vallahi hayatı bilmem ama izleyenlerimiz senden bezdi Erdil.
Lütfen Cengil, öyle hemen yine yukarıya fısalmakla kendini bir şey zannetme. Sevgili dinleyiciler, bugün çok güzel bir ürünle karşınızdayız. Bu güzide ürünümüz sayesinde artık oturduğunuz yerden, yattığınız yerden, hatta çok daha farklı eylemlerden televizyonunuzun kanalını değiştirebilecek, sesini açabilecek, hatta açıp kapatabileceksiniz.
CENK ERDEM Pazarlama gururla sunar. Kazaktan kumanda.
Kazaktan kumanda sayesinde artık kumandalarımızı üzerimize giyiyoruz. Hatta sabah kalktığımızda bugün hangi kumandamı giysem diye kombin yapıyoruz <laughs> sevgili dinleyiciler.
Evet. Şimdi aslında hatırlayanlar hatırlayacaktır. Ufaktan kumanda hatırlamayacaktır.
Hatırlamayanlar?
Ufaktan kumanda diye bir ürünümüz vardı. Biraz Ufak bir kumandaydı ve istediğimiz yere sığıyordu. Bu pek satmadı. O yüzden biz de onu kazağımıza diktik ve kazaktan kumandayı yaptık. Bu da bizim dürüstlüğümüzün size bir göstergesi olsun sevgili izleyiciler.
Kazaktan kumandayı ayrıca yün çileleri halinde de alabilirsiniz. Anneleriniz size kazaktan kumanda örerek play ya da fast forward veya işte program tuşlarını dilediğiniz yerlere koyabilirler. Örneğin omzunuza basarak bir sonraki kanala geçebilirsiniz.
Aynı zamanda gece vakti biraz soğuyacağından geldi ki apartman görevlisi genelde 11 dediğin miydi zort diye kapatır o kaloriferi. Dolayısıyla siz de üzerinize giydiğiniz kazağınızın bir kumanda olarak kullanabilirsiniz.
Yine eşinize giydireceğiniz kazağınızı yine uzaktan kumanda olarak kullanabilir ve kendisinin omzuna şak diye vurmak suretiyle veya sırtına atacağınız bir minik fiske ile kanalı değiştirebilirsiniz.
Evet.
Sesini kısıp açabilirsiniz. Hem de eşinizin. <laughs> Ya sesini kısıp açma falan dedim ya.
Yok tabii ki latife yapıyor.
Öyle değil mi?
Yani şu şekilde hadi kalk bana şu kanalı değiştir derken kanalı siz değiştiriyor olacaksınız.
Latife mi yapıyorum?
Güzel tarafı da bu.
Ya üzerinize afiyet, eşinizin boğazına su kaçtı veya tökrük kaçtı <laughs> falan diye kendinden geçti. Kendisinin sırtını sıvazlamak ve pat patlamak suretiyle istediğiniz maçın olduğu kanala gelebilirsiniz sevgili izleyiciler.
Üstelik oraya geçerken vurum esnasında yine mi bu salak şarkı yarışması şak şeklinde vurabilirsiniz.
Ve üstelik televizyonunuzu kapatma tuşunu kazağınızın böğrüne koyarsanız <laughs> onun kapanmasıyla birlikte siz de kıvranıp yatağa gireceksinizdir.
Üstelik bu muhteşem kazaktan kumanda tam 1000 değil, 500 değil, 200 değil, 100 değil, tam 20 lira sevgili izleyiciler.
Önümüzdeki 3 saniye boyunca telefon numaramızı doğru çevirenleri... <laughs>
Ama bitti maalesef.
Evet maalesef ben söyleyene kadar.
Umarım ihtiyacı olan biri kazanmıştır. Bugünlük kampanyamız bu kadar. Bakalım haftaya ne olacak kampanyamız.
Görüşmek ümidiyle.
Cenk ve Erdem.
F. Murray Abraham'ı tanıyor muyuz? Hayır.
Murray olarak tanıdığım tek Murray Bill Murray abimizdir.
Benim bir de Murray olarak tek tanıdığım da bu şeyde damda bir tane var her gece.
İkinci tanıdığım.
Murray, Murray.
O bu dönemde öyledir. Önümüzdeki ay geçer.
Sağ ol.
Sevgili dinleyicilerimiz ve Power TV'den bizleri izleyen çok değerli izleyicilerimiz. İşte stüdyomuzda gördüğünüz profiterol doktor Cenk Bey, ünlü film adamımız bizlerle birlikte. Bugünkü kreasyonu da gördüğünüz gibi yine gri cuma günü kazağı.
Evet, gri kazağımı cuma günleri giydiğimi bütün okuyucularım bilir.
Evet ama okuyucularınız her gün köşenizde fotoğrafınızı çekip mi koyuyorsunuz? Oradan mı biliyorlar?
Hayır, yani öyle bir yani köşemde biraz da espriye, latifeye yer vereyim diye kazak şeyde veriyorum. Her gün bir kazak rengi.
Her güne bir espri diyorsunuz. <laughs> Evet, ilginç bir espri anlayışınız var.
Böyle latifelerim var benim de küçük küçük.
Latifeden bir insansınız.
Sağ olun.
Bugün Cuma ve sevgili filmlerimiz patır patır döküldü.
Sıraya girdiler. O yüzden ben bugün pek izlemedim. Burada izleyerek canlı canlı yani çünkü evet, nasıl ki bir Japon mutfağı herkesin gözünün önündeyse, bir Japon yemek ustası herkesin gözünün önünde o sushi'yi, balığı kesip kırpıp yosunlara sarmalayıp size veriyorsa, ben de o şekilde gibi o şekilde bir filmi irdeleyeyim dedim.
Canı gönülden mi? Ocakbaşı usulü diyorsunuz. Anladım. O halde bugün hangi filmle başlayalım hocam? Yani canlı yayında ilk kez
Seventh Son, yani 7. Oğul adlı filmi irdeleyeceğiz.
bu... Tamam, izleyelim. Canavarlar, ondan sonra bir takım hayal ürünü sahneler.
Evet, bu dönemdeki kişilere dikkat edersek, yani bizim normalde yatarken giydiğimiz türdeki eşofmanları üzerlerine zırh olarak takınıyorlar.
Üstelik yani dedemiz yaşındaki adam elinde kılıç ve asasıyla canavarlara karşı koyuyor. Bu bizi biraz üşendiren bir film olsa gerek diye düşünüyorum.
Olabilir, yani Julianne Moore teyzeniz oynuyor, Jeff Bridges oynuyor ki sanırım dedemiz yaşındaki adam <laughs> Jeff Bridges.
Şu an ekrandaki dostumuzun dişleri, yani Godzilla'yı daha önce bu kadar çirkin görmemiştik zannediyorum.
Çünkü bu Godzilla değil, olsa olsa Godzilla'nın büyük dedesi olabilir.
Yani ilk kez duyuyorum desem yeridir.
Nasıl yani?
Peki bu teyzemiz yani o kadar canavar millet <laughs> birbirini yiyor, dışarıda savaş, kan gölü var. Bu teyze burada gölün içerisinde cız cıbıl yüzüyor, affedersiniz.
Evet. Çünkü elebaşı o, yani o canavarı o salmış ki rahat rahat bir yüzemedim, şunlara bir meşgale vereyim de ben rahat yüzeyim diye düşünen teyzemiz 7. oğlu başlarına tebelleş ediyor.
<laughs> Sanırım 7. oğlu doğurmak üzere kendi atlı ve uçan canavarlar, yerde sürünen canavarlar, geğiren <laughs> canavar.
Bakın <laughs> amcamızın suratının dibine girmiş şeklinde.
Evet,
Doktor kimse avukat, sen böyle başıma yani abuk sabuk bir şey oldun falan gibilerinden bir aile dramı olduğunu düşünüyorum.
anladım, evet, gerçekten ilginç bir dramdı, dragıdımdı, daştımdı diyorsunuz.
Evet.
O halde filmin neticesini tam burada açık etmeden sevgili dinleyicilerimiz önümüzdeki hafta bir irdeleme daha yapacağınızın müjdesini verin.
Verin. Tam burada derken de herhalde o güzel eski sanat sazımızdan bahsettiniz.
Eyvah. <laughs> Bu esprinin geleceğini tahmin etmemiştim.
Ne oldu, bir tane gelecek de ben fasıl geçmeyecek miyim?
Hayır, daha sonra haftaya onlar lütfen. Filmi bu şu an sadece fragmanını gördük.
Peki buyurun.